El-Kayyum isminin iki manası vardır. Birincisi, varlığı ve bekası kendi zatından olan, zeval bulmayıp devamlı kaim olan. İkincisi, her şeyi ayakta tutan ve varlıklarını devam ettiren demektir. Şimdi bu iki manayı tek tek inceleyerek El-Kayyum isminin şu alemdeki tecellilerini görmeye çalışalım. 1. Kendi zatıyla daim ve kaim olan. Allah kayyumdur. Ezelden ebede kadar zeval bulmayan, baki ve daimi olandır. Onun varlığı zatındandır. Başkalarının varlığı ise ancak onun var etmesiyledir. Varlığı zatından olanın kıyamı da yine kendi zatıyladır. Allah devam ve bekası için başkasına muhtaç olmayan kendi zatında daim ve kaim olandır. Şu kainatın yaratılışından beri muhteşem bir denge ve intizam ile devamı onun kayyumiyetine güneş gibi bir delildir. 2. Her şeyi ayakta tutan ve tüm mahlukatın varlıklarını devam ettiren. Her şeyin varlığı kendisine bağlı olup, kainatı idare eden, gökleri, yeri ve her şeyi tutan O'dur. Bu kainatta zerrelerden güneşlere kadar her varlık Allah Teala'nın Kayyum isminin tecellisiyle ayakta durmakta, vazife görmekte ve varlığını devam ettirmektedir. Atomun içindeki elektron ve protonlar, kaderin takdir ettiği yörüngelerinde sırrı kayyumiyetle hareket ettikleri gibi, sema denizinde yüzen gezegenler de yine o sırrı kayyumiyetle güneşin etrafında dönerler. Yeryüzünde hareket eden hiçbir canlı yoktur ki o Allah, onun perçeminden tutmuş da tasarrufu altına almış olmasın. Allah ki ondan başka ilah yoktur. O haydır, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama ne de bir uyku tutar. Göklerde ne var, yerde ne varsa O'nundur.
Evet, semadaki milyarlarca yıldız ve o yıldızlardan oluşan milyarlarca galaksi o Hayy-i Kayyum'un emrine tam bir itaatle direksiz, dayanaksız, boşlukta durmaktadır. Her biri bir vazifeyle vazifelendirilmiş milyarlarca yıldız ve galaksiler gayet muhteşem bir ordu şeklinde ismi Kayyum'un tecellisine büyük bir ayna olmuştur. Eğer kainatın bir dakikacık olsun o nispeti kayyumiyet kesilse, kainat mahvolur. Sema denizinde muntazam bir ordu gibi hareket eden ve dünyamızdan milyonlarca kat büyük olan yıldızlar, gezegenler şu uzay boşluğunda dağılacak, birbirine çarpacak ve yokluğa döküleceklerdir. Nasıl ki insan bedeni ruha dayanır, onunla ayakta durur, ruh çekilse beden düşer ve ölür. Aynen öyle de büyük bir insan olan şu alemde ismi kayyumun tecellisiyle ayakta durur ve devam eder. O kayyumiyet bir an şu alemden çekilse kainat mahvolur gider. Evet, insan bedeni ruhla kaimdir. Bedeni ayakta tutan ruhtur. Peki ruhu ayakta tutan kimdir? Elbette kayyum olan Rabbimizdir. Barajlardan gelen cereyanla bir şehirdeki bütün evlerin lambaları yanmakta, su depolarındaki sular bütün binalara pompalanmakta ve fabrikalar faaliyetlerini sürdürmektedirler. Barajdaki şalterin çekilmesi ve elektrik sevkinin durdurulmasıyla şehirdeki bütün bu faaliyetlerin tamamı bir anda durur. Aynen öyle de Cenab-ı Hak KAYYUM isminin tecellisini kestiği anda da ortada kainat diye bir şey kalmaz. Alem bir anda yokluk karanlıklarına düşer. Onları tutan zatın kayyumiyeti ve kudreti, o semadaki yıldızların ve galaksilerin büyüklüğü ve onların muhteşem bir denge, intizam ve devamlarıyla ölçülür.
Evet, öyle bir kayyum ki ona yıldızların icadı zerreler kadar kolaydır. En büyük şey, en küçük şey gibi kudretine boyun eğmiştir. Hiçbir fiil, hiçbir fiiline mani değildir. Sayısız mahluk tek bir fert gibi nazarında hazırdır. Bütün sesleri birden işitir, her şeyi aynı anda görür. Her gözün gördüğünü gören, her kulağın işittiğini işitendir. Tüm varlıkların ihtiyaçlarını aynı anda karşılayandır. Şu kainattaki muhteşem intizam ve dengenin şehadetiyle hiçbir şey, hiçbir hal onun ilim ve iradesinden hariç değildir. Hiçbir mekanda olmadığı halde her bir yerde ve her bir mekanda kudretiyle, ilmiyle hazırdır. Ve her şey ondan nihayet derecede uzak olduğu halde o ise her şeye nihayet derecede yakın olabilen bir Zat-ı Hayy-i Kayyum'un elbette hiçbir cihetle misli, benzeri, ortağı, veziri, zıttı olmaz ve olması imkansızdır. Dağları yeryüzünde birer kazık gibi tutan ve onunla yer kabuğunu sarsıntılardan koruyup dengenin sağlanmasında da Kayyum ismi tecelli etmektedir. Devamlı çalkalanan, dağılmak, dökülmek ve istila etmek fıtratında olan denizler, yeryüzünü kuşatıp dünya ile beraber gayet süratli bir surette döndürüldüğü halde ne dağılırlar, ne dökülürler ve ne de komşularındaki toprağa tecavüz ederler. O denizleri, okyanusları dağılmaktan, karaları istila etmekten koruyup olması gereken yerde tutan elbette Rabbimizin kayyumiyetidir. Yerle gök ortasında muallakta durdurulan bulutlardan bir çatı gibi semaya inşa edilen atmosferin tabakalarına kadar her şeyi tutan sonsuz kudretin sahibi elbette kayyum olan Rabbimizdir.
Allah'ın yerde olanları ve emriyle denizlerde yürüyen gemileri buyruğunuz altına vermiş olduğunu, buyruğu olmaksızın yere düşmemesi için göğü onun tuttuğunu görmez misin? Şu kainat insan için yaratılmıştır, onun için vardır, onunla devam eder ve kıyam bulur ve kainatın yaratılışındaki birçok hikmetler ve gayeler ona bakar. Öyleyse insandaki kayyumiyet tecellisi aslında kainata bir direktir. Çünkü Zat-ı Hayy-i KAYYUM bu kainatta insanı irade etmiş ve kainatı onun için yaratmıştır. Şu alemde hiçbir canlı olmasın ki hem varlığı hem de varlığının devamı o kayyum olan Rabbimize dayanmasın. Şu anda farkına varamasak da vücudumuzda öyle işler olmaktadır ki bunlardan haberimiz bile olmaz. Kalbimizle vücuda kan pompalayan, akciğerlerle bize nefes aldıran, karaciğerle yediklerimizi vücudun kullanabileceği besin maddelerine çeviren, mide ile hazmettiren, böbrekleri bir süzgeç gibi kullanan, gözü gördüren, dile tattıran, kulağa işittiren kimdir? İşte tüm bu azaları bir arada mükemmel bir nizam ile devam ettiren ve onları dağılmaktan koruyup bir arada tutan ancak kayyum olan Rabbimizdir. Şu büyük alemi muhteşem bir şekilde idare eden kayyum olan Rabbimiz, küçük bir alem olan insanı da aynı şekilde tüm azaları ve sistemleriyle akılları hayrete düşürecek bir denge ve intizam ile ayakta tutmaktadır. İnsanda tecelli eden bu isim tüm hayvanat aleminde de tecelli etmektedir. Üzerlerinde kanatlarını açan ve kapatıveren o kuşları görmediler mi? Onları havada Rahman'dan başkası tutmuyor. Şüphesiz ki O her şeyi hakkıyla görendir.
Gökte uçan kuşlardan, denizde yüzen balıklara, karıncalardan fillere kadar her bir hayvanı hayatta tutan ve yaşamını devam ettiren ancak Rabbimizin Kayyum isminin tecellisidir. Bitkiler alemi de bu ismin tecellisiyle ayakta durmakta ve varlıklarını devam ettirmektedirler. Küçücük çekirdeklerin üzerinde dağ gibi ağaçları bitiren ve tutan, o tohumlardan çiçekleri, sebzeleri çıkartan, onları ayakta tutup varlığını devam ettiren yine Hayy-i Kayyum olan Rabbimizdir. Bu varlıkların hayatını sürdürebilmesi için aleme koyulan tüm kanunlarda da Kayyum ismi tecelli etmektedir. Şu semadaki yıldızlar, güneşler, kendileri için takdir edilen bir kanunla muhteşem bir intizam ve denge içinde hareket ederler. Adına hangi kanun derseniz deyin, o kanunları koyan ve icra eden bir hakimin emriyle ve kayyumiyetiyle o küreler ve sistemler ayakta durmakta ve devam etmektedirler. Çünkü kanun tek başına iş görmez, hakim iş görür. Demek şu alemin varlığı ve devamı onun kayyumiyetine dayanmıştır ki tüm varlıklar onunla var olurlar, onunla devam ederler. Gökyüzündeki o dev kürelerde gözüken nizam ve sistem, maddenin en küçük yapı taşı olan atomda da akılları hayrete düşürecek şekilde gözükmektedir. Maddeyi, insanı, hayvanı oluşturan atomlar nasıl bir araya gelip muhteşem bir denge ve nizama göre hareket ederler? Onları idare eden ve her biri için koyduğu kanunlarla devamını sağlayıp bir arada tutan kayyum olan Allah'ın varlığı inkar edilirse şu sorulara mantıklı cevaplar bulunmalıdır. Maddeyi oluşturan bu atomlar aralarında nasıl ve neye göre karar veriyorlardır? Mesela beynimizi oluşturan trilyonlarca atom aralarında nasıl işbirliği yapıyorlar? Bu trilyonlarca atomdan biri bile neden alınan kararlara itiraz etmiyor?
Bu atomlar aralarında nasıl bir iletişim kuruyorlar? Karar vermek, iletişim kurmak, ilim, irade, hayat ve kudret gibi sıfatları gerektirirken, ilimsiz, iradesiz, kudretsiz ve hayatsız trilyonlarca atom bu mükemmel işi nasıl yapmaktadırlar? Eğer Allah'ın kayyumiyeti inkar edilirse, cevabı olmayan bu sorular uzayıp gidecektir. Evet, atomların her bir organa uygun bir şekilde küme küme toplanıp dağılmamaları ve vaziyetlerini muhafaza edip intizamlı bir şekilde durmaları kendilerinden değil, sırrı kayyumiyetle bağlı olmalarındandır. Demek bu isim her aza ve organdan, hatta atomdan oluşan her maddede de tecelli etmektedir. Bu ismi şerife karşı vazifemiz ise şudur: Yaratılış gayesi Allah'ı tanımak ve onu en güzel isim ve sıfatlarıyla zikretmek olan bizler, şu aleme Allah hesabına bakmalı ve tüm mahlukat üzerinde El Kayyum isminin tecellilerini görmeliyiz. Hayat sahibi bir insandan bir hayvana, bir böcekten bir çiçeğe kadar her canlıyı gördüğümüzde onları var eden ve varlıklarını devam ettirmekle onları tutan ve hepsinin üzerinde kaim olan Rabbimizi Ya Kayyum diyerek zikretmeliyiz. Hayata mazhar olmasa da dağlara, denizlere, gökteki güneşlere, aylara dikkatle bakıp onları ayakta tutan, vazifeler gördüren ve varlıklarını devam ettiren Allah'ı Kayyum ismiyle tesbih etmeliyiz.